Herkese yeniden merhaba. Evet, biliyorum bugün cumartesi ama ben bu videoda Black Friday yani Kara Cuma indiriminden bahsedeceğim. Aslında ben bu videoyu dün çekiyordum ama videonun sonuna yaklaşırken elektrikler <laughs> kesildi ve o yüzden devam edemedik videoya. Ama dün alışverişimin bir kısmını yaptım. Ama 10. ama deyişim. Black Friday indirimi hafta sonu boyunca geçerli çoğu mağazada. Hatta birkaç mağazada indirimler fazlalaşmış cumartesiye özel, anlamadım ben de. Dün çok moralim bozulmuştu videoyu yetiştiremedim diye ama şu anda resmen <laughs> sevindim. Çünkü birazcık daha fazla avantajlı yerler buldum. Dün neler aldım hemen onunla başlayayım. İlk önce Markafoni'ye girdim. %5 bonus veriyordu. Markafoni'de böyle Nine West'te, Nike'da, Twiggy'de çok güzel avantajlar vardı. Çok güzel indirimler vardı. Ben Twiggy'den önce Taylan'a yani erkek arkadaşıma terlik aldım. Çünkü ev terliğim <laughs> yoktu uzun zamandır. Terliklerde çok güzel indirim vardı. Ben de ona bir terlik aldım. Daha sonra ne yaptım? Geliyoruz oraya şimdi. <laughs> Moda'da 3 al 2 öde kampanyası vardı ve bence bu gerçekten çok güzel bir kampanya. Buradan önce kadına girdim. Kendime bir şeyler baktım. Bu trikoyu aldım. Bu pembe gömleği aldım. Pembe bir şey beğenmişken 40 yılın başı kaçırmayayım dedim. Ve bu kırmızı fermuar detaylı eteği aldım. Bunlardan bir tanesi bana bedavaya gelmiş oldu. Daha sonra Taylan'ın en sevdiği, en çok giydiği şeyler basic tişörtler. Özellikle işte gri, siyah gibi renkleri çok fazla giyiyor. Çok güzel indirim vardı bunda da. 3 al 2 öde kampanyası olunca ona 3 tane tişört aldım. 2 tane ödemiş oldum. 373 liraya geldi toplam alışverişim indirimle birlikte. Bugüne geçtik. <laughs> Şu an bugüne geçtik. Black Friday aslında bugün birazcık cumartesi ama Bonprix'te %40 bonus var şu anda. Dün %20 idi. %40 olmuş. Ve 75 TL üzerine ücretsiz kargo indirim kodu var, kuponu var. Ben bu ışıkları çok beğendim. Yılbaşı ışığı arka planıma koyarım dedim videolarda. Bu masa lambasını çok beğendim. Bir de yine Taylan'a basic düz tişört aldım. Burada da ödememi yaptım ve YKM'ye girdim. YKM'de de inanılmaz indirimler, inanılmaz avantajlar vardı. Hopi'ye de indirim avantajlar varmış. Ama kozmetikte %60 indirim olduğunu gördüm ben. Parfümlerde %50 indirim var. Hatta şunu söyleyeyim. Eğer yılbaşı hediyelerine şimdiden bakmaya başladıysanız ki çok avantajlı olur şu anda alırsanız. Eğer işte erkek arkadaşınız olabilir veya işte kız arkadaşınız <laughs> olabilir veya işte annenize vesaire parfüm alacaksanız şu an %50 indirimden mutlaka faydalanın. Evet hani bir ay var aslında yılbaşına ama yine de şu an alırsanız çok çok avantajlı olur sizin için. O yüzden ben yılbaşı hediyelerine de şimdi bakıyorum bir yandan. Bu hafta sonu böyle zaten havada kapalı, yağmurlu, kötü, dışarıda çıkası yok kimsenin bence. Böyle evden bu indirimleri, fırsatları Kovalama günü olsun bugün diyorum. Online alışverişin işte böyle bir güzelliği var. Bir de üstüne Bonusbay'le paranızın bir kısmını geri alıyorsunuz. Daha da güzel oluyor. Şu anda benim kazancım tam 317 TL olmuş Bonusbay'den. Yani 317 TL bana geri geliyor ve o <laughs> parayla neler alırım ben. Bonusbay'le ben video yapıyorum ve görüyorsunuz aslında arada bir. Ama ben onun dışında da online alışveriş yaparken hep Bonusbay kullanıyorum. O yüzden benim için çok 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 avantajlı oluyor. Çünkü orada hani 1 lira 2 lira bile olsa çok para birikmiş oluyor. Özellikle toplu alışveriş yaparsanız bu tarz dönemde o zaman gerçekten bir bakıyorsunuz orada 100 lira 200 lira birikmiş. Burada Bonusbay'deki en iyi fırsatlar yazıyor. Booking.com'da çok güzel avantajlar var. AliExpress'te var. Ben şu an bir şey almadım AliExpress'ten ama oraya bakabilirsiniz mutlaka. Son olarak eğer beni ve Bonusbay'ı Instagram üzerinden takip ederseniz tam 3 kişiye 100 TL'lik Boyner'den hediye çeki veriyor olacağız. Bu hediye çekini dilediğiniz zaman Boyner'de kullanabilirsiniz. Ne almak istiyorsanız istediğinizi alabilirsiniz. Aldıklarım şu anlık bu kadardı. <laughs> Şu anlık diyorum. Akşam ne olacağı çok belli olmaz. Videoyu kapatmadan önce bir şey daha söylemek <laughs> istiyorum. Benim çok çok sevdiğim online alışveriş sitesi ASOS'ta artık Bonusbay'de. Ve şu anda normalde %3,5 bonus kazanabiliyorsunuz. Ama şu anda çifte bonus var. Yani %7 bonus kazanabiliyorsunuz. Ve ASOS'ta Black Friday'e <laughs> özel %20 bütün sitedeki her şeyde indirim var. Onu da şimdiden söyleyeyim. Böyle. Böyle. Evet. Evet. Hediye çeki kazanmak için Instagram'dan beni ve Bonusbay'ı takip etmeyi unutmayın. Ben hemen şimdi bu videoyu editleyeceğim ve hemen yüklemeye koyacağım ki bugün yayınlansın, siz de faydalanabilin. Belki fikir vermiştir, belki az da olsa yardımcı olmuştur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lip gloss var, hiç öpmeyeyim.